Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle birlikte Blackpink'in yeni şarkısı olan How You Like That ile bağlı bir şeyler konuşacağım. Evet, biliyorum bunun için geç kalmış olabilirim ama yine de söylemek istedim bazı şeyler ve e, bu benim son videom olacak. Şimdi e, Bakü saatiyle on sekiz nol nol ve yirmi bir nol nol olunca kanalı kapatacağım. Evet, şimdi esas konuya geçelim. Ben e, Blackpink'in How You Like That şarkısını gerçekten çok sevdim. Gerçekten çok güzeldi. Ama bazı sevmediğim yanları da oldu tabii ki. Mesela ben artık yani Jisoo'nun How You Like That'te hiç olmazsa e, Blackpink in Your Area demesini çok istiyordum ki olmadı. Rose'nin kendi sesini kullanmasını ve daha da yüksek notaya çıkmasını istiyordum ve yine olmadı. Jennie'nin daha da hızlı hızlı rap söylemesini istiyordum ki Jennie o şarkıyı hiç rap söylememiş. Ve Lisa'nın da dance break kısmı olmasını istiyordum ve e, hiçbir zaman olmadığı gibi bu klipte de olmadı. Artık Y G senden nefret ediyorum. <laughs> Birini yap hiç olmazsa artık. Ama en çok üzüldüğüm kısım gerçekten Jennie'nin rap yapmaması. Çünkü yani Jennie ana rapçi. Bu yüzden onun rap yapması gerekiyor. Ama yani bazen yapıyor. Hiç şarkılarda falan ancak yani Lisa yapıyor. O yüzden pozisyonu falan değiştirmesi gerek bence yani. Ya bir kere Y G Jennie'ye rap kısmı vermeyecekse pozisyonu değiştirsin artık yani. Yani Lisa'yı falan ana rapçi yapsınlar yani bence. Ve bu aralar Blackpink'in lideri olacak mı diye çok bir şeyler, videolar falan görüyorum işte. Ya bence lideri olursa muhtemelen yani en büyük ihtimal Jennie olacaktır. Çünkü yani bildiğimiz üzere Y G'nin insan yerine koyduğu bir kişi var. <laughs> O da Jennie. O yüzden yani şimdi en küçüğünü hiçbir zaman, yani Lisa'yı hiçbir zaman e, lider yapmazlar. Ama Rose, Ro-, Rose Buff'ı düşünemiyorum yani. O hiç olmaz. Jisoo olabilir ama işte yani Jennie Jisoo'dan daha çok dil biliyor. Daha çok böyle kol açan ediyor falan. O yüzden Jennie gibisinden geliyor bana ama ben yine de şimdiye kadar olmadıysa bundan sonra da olmasını istemem. Çünkü antileri falan çok olabilir. İşte, e, sevmeyenleri çok olabilir. O yüzden hiç istemiyorum lider falan seçilmesini de. Ve bir şey fark ettim ki yani gerçekten Rose'ye şimdiye kadar yapılan en iyi göz makyajı yapılmış. Yani gerçekten. E, Blackpink'in stilisti de makyajı da değişti. Belki de o yüzdendir artık. Güzel giyiniyorlar ve e, daha da güzel makyajlar yapılıyor. Ve e, bir şey de fark ettim de hani Lisa daha göz önündeydi. Yani hep Jennie göz önünde olurdu böyle işte en çok partlar falan ona verilirdi, en çok o gözükürdü falan ama bu klipte nedense Lisa'ya daha çok üstünlük verilmiş. İşte yani ben hiçbir zaman Lisa'yı o kadar uzun rap yaparken gerçekten görmemiştim işte. Yani o kadar süslenmesi, püslenmesi, daha da göz önünde bulunması falan hiç görmemiştim. Yani kısaca M V'yi ve şarkıyı gerçekten çok beğendim ama bazı beğenmediğim kısımlar da oldu ki bunları da belirttim. Ama güzeldi gerçekten. Ve e, Blackpink B T S'in rekorunu kırmış. Bir günde en iyi izlenme rekorunu kırmış. En çok izlenme. Şaşırdım. Şaşırdım çünkü yani böyle bir şeyin olabileceği aklımın ucundan da bile geçmezdi işte yani Blackpink'in B T S'in rekorunu kıracağı falan. Ve e, her gün her gün A T V e, haberlerinde Blackpink ve B T S'i görüyoruz artık. <laughs> Çok alıştım buna. Şimdi söyleyeceğim bazı başka şeyler de var. Ee, esas kısma geçelim o zaman. Söyleyeceğim şu ki yani bir önceki videomda da kanalı kapatacağımı söylemiştim ki bunun abonelerle falan hiçbir ilgisi yok. Yani abonelerin düşmesiyle falan. Doğru, evet, aboneler <laughs> çok düştü ve bu beni gerçekten üzdü. Ama bunun kanalı kapatacağımla hiçbir ilgisi yok. Çünkü eğer ki sen bir işi severek yapıyorsan buna abone değil hiç insanlar bile yani karşı gelemez. Ama bilmiyorum işte yani kapatmak istiyorum artık. Bilmiyorum nedenini gerçekten bilmiyorum ama kapatmak istiyorum. O yüzden kapatacağım. Ama inşallah bir gün <laughs> yeniden açmak fikrim var. Belki e, o zaman suratımı falan da <laughs> görürsünüz ha. Gerçekten yani video, YouTube için video çekmek, onu düzeltmek, editlemek, işte sesini falan kaydetmek gerçekten çok güzel ve çok yorucu bir iş. Yani gerçekten keyif veriyor insana yani. Çok gülüyorsun, eğleniyorsun işte izlerken ay çok kötü olmuş burası yeniden düzelteyim falan. Gerçekten hem emek istiyor hem zaman istiyor ama çok da keyif veriyor. Gerçekten çok güzeldi. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Benim desteklediğiniz için, benim yanımda olduğunuz için gerçekten çok minnettarım hepinize. Şimdiye kadar hiç kötü yorum almadım, hiç dislike almadım, hiçbir kötü söz işitmedim ama bilmiyorum ya, kapatmak istiyorum. Gerçekten yine de diyorum. Şimdiye kadar benim yanımda olduğunuz için gerçekten hepinize çok minnettarım. Hepinizi çok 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 seviyorum.
Ama işte yani buraya <laughs> kadarmış yani. Yapacak bir şey yok. İnşallah bir gün açarsam <laughs> yeniden benimle olun. <laughs> Ve benim sesim çok kötü, bunu biliyorum ama cover kanalı açmak gibi bir fikrim var. Açarsam da kanalın ismi Cover by Mulf olacak. Bunu da şimdiden belirteyim de yani açarsam falan abone olun. <laughs> Ya gerçekten şaka maka ama yani. Sizin hepinizi çok seviyorum. Hepinize bana destek olduğunuz için çok minnettarım. İnşallah bir gün yeniden bir yerde oluruz. Çok sağ olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ama buraya kadarmış gerçekten. Yine de mutluyum. Görüşmek üzere. Hepinizi yine de çok seviyorum. Hoşça kalın.